Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Pakistan Türkiye kararını dünyaya ilan etti. Dün itibarıyla başladık değerli izleyenler. Pakistan'ın bayrak taşıyıcı havayolu şirketi Pakistan Uluslararası Hava Yolları Türk Hava Yolları ile vardığı kod paylaşım anlaşması sonrası yolcularının İGA İstanbul Havalimanı üzerinden Avrupa, Birleşik Krallık ve ABD'ye seyahat etme imkanı sunmaya başladı. Pakistan Hava Yolları'nın İGA İstanbul Havalimanı'na ilk uçuşu gerçekleşti. Pakistan Ulusal Havayolu Şirketi, Pakistan Uluslararası Hava Yolları ve Türkiye'nin bayrak taşıyıcısı Türk Hava Yolları, geçmişe dayanan işbirliğini kuvvetlendirerek ağ kapsamlarını artıracak gelişmiş bir kod paylaşımı düzenlemesine girdi. Bu işbirliğiyle PIA, Lahor ve İslamabad'den Boeing 777 tip uçaklarla Pakistan'dan İGA İstanbul Havalimanı'na haftada 4 seferle İslamabad'dan ve haftada 2 seferle Lahor şehrinden olmak üzere haftada 6 uçuş gerçekleştirecek şekilde büyük bir uçuş operasyonunu üstlenirken İstanbul'a bu uçuşlarla gelen yolculardan tercih edenlerin aktarmalı uçuşlarsa Türk Hava Yolları tarafından gerçekleştirilecek. PIA yolcuları için 28 yeni ağ noktası açılmış olacak. PIA'nın İGA İstanbul Havalimanı uçuşları sayesinde 2021'de İGA tarafından geliştirilen Pakistan Dostu Hizmetler Planı dahilinde İstanbul, Pakistanlı deniz aşırı gezginler için en çok tercih edilen transfer havalimanı olurken, bu anlaşmanın İGA İstanbul Havalimanı'na 150 bin yolcu civarında ilave trafik getirmesi de bekleniyor. Pakistan ve Türkiye arasındaki ortaklığın ilk uçuşu ise gerçekleşti. İlk uçuştan sonraki uçuş, Pakistan havacılık sektörünün protokol heyetiyle gerçekleşecek ve İstanbul'a gelen heyet bu işbirliği dolayısıyla İGA İstanbul Havalimanı'nda gerçekleşecek törene katılım sağlayacak. Türkiye ve Pakistan arasında var olan kardeşlik ilişkilerini daha da güçlendirmek için büyük bir fırsat. PIA ile son 3 yıldır yakın temasta çalışıyoruz ve Pakistanlı gezginlere İstanbul gibi büyük bir hub'dan dünya çapında yaklaşık 300 noktaya bağlantı imkanı sunacak İslamabad ve Lahor seferlerinden büyük memnuniyet duyuyoruz ifadelerini kullandı İGA İstanbul Havalimanı CEO'su Kadri Samsunlu. Geliştirilmiş kod paylaşımlı uçuşların başlamasına ilişkin Uluslararası Pakistan Hava Yolları CEO'su Amir Hayat ise Türkiye'nin doğal müttefikleri olduğuna inandığını ve iki büyük ülke arasındaki güçlü kardeşlik bağının verimli bir ticari havacılık ilişkilerine de dönüşmesi için doğru zaman olduğunu belirtti. Ayrıca Türk Hava Yolları ile gerçekleştirilen bu ortaklığın her iki havayolu içinde uçuş ağı yayılımını artıracağını ve yolcular için daha fazla ve çok daha esnek bağlantı imkanı sunacağını söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.